Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün e, Renault Megane bir Coupe model aracımızın sunroofunu tamir edeceğiz. Sunroof'ta problem var, açılmıyor. Daha önceden birkaç sefer tamir görmüş. E, başlayacağız bakın. Elimden geldiği kadar video ve fotoğraflarla destekleyeceğim bu videoyu. Önce şurayı sökmemiz gerekiyor. Bunu söktükten sonra altında iki tane vidası var. O vidaları söküp hemen videoyu kaldığı yerden devam ettireceğim inşallah. Evet, vidalarını söktük. Ee, şu görmüş olduğunuz iki yerde vidası var. Benimkine sonradan vida atılmış. Kendi orijinal vidaları yok. Şu şekilde. Ondan sonra elimize aldığımız zaman geliyor. Şimdi buradaki soketleri de sökelim. Soketlerimizi söktük. Bu sunroofumuzun soketi. Açma kapama soketi. Burada motorumuz mevcut. Motor üç adet vida tutuyor. Birinci vida, ikinci vida ve şurada üçüncü vida. Şimdi onları da bir sökelim. Evet, şu an sunroof'un motorunu da yerinden çıkardık. Şurada bir ana ceyran soketi var. Bunu da yandan söktük. Ve motorumuz şu an elimizde. Şimdi bunu tamirine bakalım. Arkadaşlar, sunroof motorumuzu masamıza aldık. Gözüme e, ilk dikkat çeken görmüş olduğunuz buradaki yerdeki switchlerin alınmış olduğu ve bu switch'in kablolarının kesik olduğu. E, aynı zamanda rolesi yok. Burada roleyi bypass yapmışlar kablolarıyla. Ee, biz bunun bir devre şemasını bulacağız. Ondan sonra switchleri yerine, yerine takacağız. Ee, eğer bulabilirsek yine dediğim gibi sunroof rolemizi bulacağız. Ondan sonra tekrardan bakalım nasıl onaracağız, göreceğiz hep beraber. Elimde buraya uygun benzer switchler vardı. Şöyle göstereyim size. beş amperlik switchler. Bunları takmayı düşünüyorum. Şuradaki başındakileri e, şu butonu oradan keseceğim kökünden. Ardından buraya montajlayacağım. Yaptığım ufak bir araştırmaya göre e, elektrik önce switchlere geliyor. Switchlerin vasıtasıyla e, düğmeye gidiyor. Yani önce switchlerden geçmesi gerekiyormuş. Şu sarı kablolar direkt ceyran kablolarımız. E, switchlerin çıkışta da bunlara bağlanması lazım. Yine aynı şekilde e, buradaki rolemiz otomatik rolesiymiş. Sunroof otomatiği. Yani tek tuşla sunroof açma kapatma modülü. Bunu iptal etmişler. Bir araştırma yaptım. E, bu rolenin kendisi pek piyasada bulunmuyor. Motorla beraber genelde satılıyor. Otomatik olmasın, önemli değil. E, roleyi bulabilirsem ki bir yerden buldum. bin lira gibi fiyat çektiler. Çok e, bence gereksiz. Otomatik için e, bin lira vermeye gereksiz. Rolenin devre şemasını da buldum. Fotoğrafları ekleyebilirim o devre şemasında. E, hangi görevi gördüğünü, hangi açılarda. Roleyi kontrol eden switch'imiz bu. Yani daha doğrusu roleye tetik veren switch'imiz bu. Bunu bağlamayacağız. E, Sadece bu iki switch'ten biz elektrik alacağız. Bu motor aynı zamanda Peugeot iki yüz altıda, e, Twingo'da, Laguna'da kullanılmış. Aynı sistem. Renault grubunda üç tane switch var. Buradaki switch röleyi kontrol ediyor. Bu iki switch de başlangıç ve bitiş switchleri olarak görev görüyor. Geri kalan her düzenek iki yüz altıda da aynı. iki yüz altıdaki, e, şu mavi yeşil, e, benzeri, e, plastik aksamın rengi farklı, e, ve tek switch ile hareket algılattırmışlar. Başka bir farklılık yok. Motor genel an-, anlamda Peugeot iki yüz altı ile de aynı. Şimdi onların tamirini yapalım. Duruma göre, e, yeniden bir çalıştıralım bakalım. Motorun içini açmak zorunda kaldık. Motoru, e, biraz fazla amper çektiğini fark ettim. Biraz zor dönüyordu. Şu kısımların temizliğini yapıp burada şu kısımları da yağlamalarını yapıp yine aynı şekilde kömürlerini temizleyip yeniden geri toplayacağız. Umarım biraz daha iyi olur. Motorun şu bakır kısımlarını kalayladık. Kömür kısımlarını biraz zımparaladık. Ee, bu kadar bir bakıp yağlayacağız, toplayacağız şimdi. Arkadaşlar, e, buraya kadar açmışken dişli değiştirmezsek olmazdı. Ben üzerinden dişliyi söktüm. Kendi üzerinden şu şekilde bir dişli çıktı. E, dişli sıyırmıştı zaten. Ben bunu biliyordum sıyırdığını. Şöyle gösterebilirsem. Bu şekilde ufak bir şey görünmesine rağmen ama tutamıyordu motor. E, bu dişliyi aldım içinden. Peugeot iki yüz altıya uygun diye arattırdığımda, e, bir firmada bulamayanlar için link de verebilirim. E, iki adet bu dişli iki yüz elli liraya temin ettim bugün itibariyle. Nasıl çıkıyor onu göstermek istiyorum. Şu üstteki demir parçayı önce çıkartıyorsunuz. Bir, şunu bir boşta bir yere alıyorsunuz. Tabi buradaki perçinlerini sökeceksiniz öncelikle. Ee, buradaki boşa alıyorsunuz. Vura vura buradan ortaya vurarak bunu yukarı doğru alabiliyorsunuz. Alttaki metal parçayı aşağı indirerek. Ardından plastik parça zaten kendiliğinden otomatikman çıkıyor ve direkt bu size bu şekilde bir parça elinize gelmiş oluyor. Direkt değiştiriyorsunuz. Yalnız dişlinin konumuna dikkat edin. Yani yönüne. Aynı şekilde dişliyi geri oturtturuyorsunuz. Haricinde ben şimdi piyasadan almış olduğum sensörlerimi, switchlerimi, özür dilerim, yerine montajladım. Yapıştırdım. Ee, döndüğü zaman aynı şekilde switch'i kapatacak, açacak şekilde ayarladım. Şimdi bunların lehimlerini yapacağım. Ardından çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Tadilatımızı tamamladık. Neler yaptık onları söyleyelim öncelikle. Dediğim gibi dişli kısmını değiştirdik. Switchlerimizi montajladık. Ve switchlerimizin elektrik aksamlarını güzelce hallettik. Bu görmüş olduğunuz standart on iki sekiz, on sekiz bin altı yüz elli pil grubu. on iki volt vermek için kullanıyorum. Bu iki sarı kablodan on iki volt geliyor. Siyah direkt buton kısmına giderek, e, orada duruyor. Sarı kablolar ise her biri bir switch'e gelerek enerjiyi buradan geçiriyor. Yani kısacası switch basılı olduğu zaman elektriği butona gönderiyor. Her iki switch için konuşuyorum.
Bu motorun çalışma mantığını ben size ifade edeyim. Bu butonun görevini söyleyeyim. Motorda şu anda ölçtüğümüz zaman her iki kutbunda da on iki volt enerji var. Butona bastığımız zaman diğer kutbunu artı on ikiden sıfır konuma çekerek motoru döndürmesini sağlıyor. Yani motor butonu, e, bizim kutba elektrikten ayırıp sıfır kutbuna, yani eksi kısmına çekmesini sağlıyor. Bu görmüş olduğunuz boşta olan soket de, e, röle soketiydi, bahsetmiştik. Bunu atlama yaptık. Kahverengiyle mavi kısmı birbirine, e, atlama yaparak, e, iptal ettik onu. E, eğer çalışmış olsaydı burada da, e, buradaki switch'imiz de onu kontrol ediyor olacaktı. Bu ne? Çift kademe switch, yani sunroof çift kademe açılma muhabbeti. Bir açılıyor, yarım açılıyor ve tam açılıyor. Otomatik açılıyor kısmını sunroof, e, buradan aldığı veriyle röle hareket ettiriyor. Ee, onun haricinde, e, tekrardan söylüyorum, sarı kabloların hepsi switchlere geliyor. Switchlerin çıkışları butonlara geliyor. Mesela şu anda kapatlı konumda, yani biz sunroof'u daha çok kapatmaya çalışsak dahi buton görevini görmeyecek. Ne zaman açma tuşuna basacağım? Sürekli basıyorum. Tamamen açılana kadar elektrik verecek ve şu an açma tuşu da çalışmıyor. Bir daha kapatma tuşuna basıyorum. Şu an sunroof'umuz kapalı konumunda. Evet arkadaşlar, komple bu sistemin bu arada elek-, ne kadar kaç amper çektiğini merak eden olursa, e, ortalama iki amper gibi bir enerji çekiyor. Buradaki koyduğumuz switchler de üç amperlik switch. E, hatta, e, yüz yirmi beş voltta beş amper gibi bir rakam da söylüyor ama A C olarak konuşulmuş. E, yani tamamen işimizi görebilecek switchler bunlar. Bu şekilde tamir yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa, e, tamirini yapabilirler. Dediğim gibi ben buradaki switch'imizi iptal ettim. Yarın bir gün, e, otomatik sunroof'umuz için röleyi bulabilirsem yeniden buraya bir switch daha koyup onu, e, başlatabilirim. Bunu makaronla yaptım bu kısımlarında. Şimdi arabaya bunu montajlayacağım. Bir de arabanın üstünde, e, gerçek hayattaki çalışmasını görmem lazım. Arkadaşlar sunroof motorumuzu taktık. Şimdi denememizi yapalım. Evet, son sona dayandı, artık çalışmıyor. Dışarıdan da bir bakalım. Dışarıdan da tamam. Kapatalım. Aynen. Bu iş tamamdır.